Çilek kız Elif.
Evet, kargom gelmiş. Bakayım bütün popitler burada mı?
Wow, wow.
Evet, bütün popitler gelmiş. Bir sürü popit çeşidi aldım Elif'e. Onlarla oynasın diye benden istemişti biliyorsunuz. Ama bunları öyle hemen vermeyeceğim. Ne yapacağım? Bunları odasına saklayayım. Hem oyun olmuş olsun hem de böyle eğlenceli oynamış oluruz. Tamam, ben bunları saklıyorum. Elif'i odadan çıkartıyorum. Hemen saklıyorum bunları. İşte saklamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, bunları saklayacağım. Bütün popitleri ve Elif bunları bulmaya çalışacak. Bakalım kaç tane popitimiz varmış. Şöyle de dizeyim mi? Bakar mısınız arkadaşlar? Popitlerin güzelliğine. Bütün modellerden aldım. Almayacaktım ama çok istedi. Hem de biliyorsunuz video da çekiyoruz. Ve bakar mısınız renklerin güzelliğine? Ben de bayıldım, çok güzel. Bir de ikilisi vardı bunlarda. Nerede acaba? Nereye düşürdüm? Ah, buraya takılmış kutuya. Evet, anahtarlık da aldım. Şimdi ben sayayım. Sonra karışmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Doğru saydım umarım. on tane popit var arkadaşlar. Bunları şimdi odaya saklıyorum ve Elif'i çağırıyorum. Evet, hangisinden başlasam? Şöyle birkaç tane elime alayım. Evet, şimdi birlikte. Evet, mutfak çok müsait saklamak için bir sürü alan var. Buradan başlıyorum. Bir tanesini hemen şu yumurtaların arkasına. Evet. Umarım beni duymuyordur. Şu kapıyı da kapatayım. Kapıyı kapatayım ki duymasın. Her yerde bakın oyuncak var arkadaşlar. Bir de oyuncak istiyor. Evet, diğerini ben de unutmam umarım. Bir tanesini şuraya koyalım. Sonra şu bebeklerin arasında bir tanesini şu Niloya'nın altına koyalım en iyisi. Renkli onlar da gözükmez hem. Evet, burası da süper oldu. Şimdi bir tane var elimde. Onu şu çantanın içine takıp koyalım. Süper. Evet, kaç tane? Beş tane, altı tane kalmış. Bunları da hemen saklamam lazım. Nereye koysam acaba? Şuraya koyalım. Bir tanesi de yastığın arkasına. Burada böyle gözükmesin inşallah. Gözükmez. Evet. Mini'ni nereye koyalım? Mini, mini. Mini şuraya mı koysak acaba arkadaşlar? Ben böyle arkalara fırına koysam görür mü? Şu, şu fırın içine koyayım. En büyüğünü koyuyorum ben de. Yok, olmaz. Küçük koymak lazım. Hem de mor gözükmez orada. Evet. Onu da kapadım.
Evet, şurası çok güzel. Hem de karışık olduğu için burası böyle gözükmez. Harika bir yer oldu. Evet, süper. Şimdi kaç tane kaldı? Üç tane kaldı. Umarım beni duymuyordur. Evet, unicorn'u nereye koyalım? Unicorn, unicorn. Aa, şu çekmeceye koyacağım. Süper, kaşıkların olduğu yere. Unicorn burada. Arkadaşlar umarım unutmam bunları. Bir tanesini de. Bunu hiç bulamaz. Kesinlikle. Ama ben yine de şöyle koyayım. Çünkü kaybolabilir. Çok küçük. Evet, bir tane kaldı. En sevdiğimiz. Onu da hangisini? Nereye, nereye koysam? Nereye koysam arkadaşlar karar veremedim. Fırına koyayım şu pizzanın olduğu yere. Evet. Evet, bitti. Oh, yoruldum. Elif çağırayım hemen. Elif. Elif gelir misin kızım? Gel gel, sana bir sürprizim var.
Ne?
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptım?
on tane popit aldım. on tane.
Oh!
Ama onları öyle hemen vermeyeceğim sana. Oyun oynamadan olmaz. Onların hepsini senin odana sakladım.
Tamam.
Tamam mı? Yani bu ne demek oluyor?
Yani bulmam lazım.
Evet, onları bulman gerekiyor. Onları bulursan zaten hepsi senin istediğin gibi oynayabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Derslerini yaptıktan sonra tabii ki bunda anlaşıyoruz. Tamam mı kuzum? Evet, hadi yarışma başlasın. Hadi bakalım. Ara bak. Aa, inanmıyorum ya. <laughs> Annesinin kızı hemen buldu bir tanesini. Hadi bakalım, bir tane unicorn'u buldu arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. İnanmıyorum. Tabii ki dolapların içi kolay. Hemen bulursun. Evet, ikincisini de buldu. Diğerleri nerede acaba? Ne bulamaz. Orada değil. <laughs> Kelebeği de buldu. İyi, çok güzel arıyorsunuz hanımefendiciğim. Kaç? Üç tane bulduk. Kaç tane kalır o zaman? Ondan üç çıkartırsak kaç kalır Elif? Öğrendiniz mi onu? Tamam, on tane vardı. Üç tanesini buldun. Kaç tane kalır? Yedi kalır.
Ay yedi.
Yedi kalır arkadaşlar. Ondan üç çıkarsa yedi kalır. Evet, diğerlerinde de bakıyoruz dikkatlice. Nerede olabilir acaba? Elif'le ben de geziyorum. Çok yaklaştı arkadaşlar. İnanmıyorum. <laughs> Bunu da buldun. Güzel yerleri saklamış mıyım?
Hı hı.
Evet, dört. Elde var altı.
Dın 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 dın. Sıcak sıcak sıcak, çok sıcak. Aşırı sıcak.
Gördüm.
Yanıyor diyecektim. Buldum. beş oldu. beş kaldı. Ondan beş çıkarsa beş kalır. Bu arada matematik de öğreniyoruz. Bebeklerin içine bakıyor saçlarından. Çekemedim. Bütün bebekleri burada. Evet, onları bulabilecek misin? Elif'ciğim bulamadığım benimdir, tamam mı? Bulamadığın benimdir. Anlaşıldı mı? Hiç umurunda değil. Biliyor çünkü bulacak. Çok sıcak ama çok sıcak. Aşırı. Evet, bir tane daha buldu. altı oldu. dört kaldı arkadaşlar. Ondan altı çıkarsa dört. Yok, süremiz yok. Hiç süre yok aslında. Öyle eğlencesine oynuyoruz. Hem de popitlerini buluyorsun. Evet, dört kaldı. Biraz önce sıcak demiştim ya. Ah, inanmıyorum. Göze bakar mısın? Tilki gibi gözleri var. <laughs> Tilki gibi gözleri var. Nasıl buldu? Kaç oldu? yedi mi oldu? bir, iki. O kadar hızlı yap buldu ki. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Ondan yedi çıkarsa kaç kalır? Ondan yedi çıkarsa kaç kalır? üç kalır. üç tane kaldı. Dın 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 dın. Oraya bakmıştın. Elif biraz önce sıcak demiştim ya sana, hadi öyle bir tüyo vereyim. Bize de bak arada bir. Çok sıcak demiştim ya hani, Allah onu da buldu. Evet, sekiz oldu. Ondan sekiz çıkarsa sekiz tane bulduk. iki kaldı. iki taneyi ben hatırlamıyorum nereye koyduğumu. Bir tanesini hatırlıyorum da diğerini hatırlayamadım. Nereye koymuştum? Bir tanesini hatırlıyorum. Nereye koyduğumu. Diğerini nereye koydum gerçekten? Aa, unuttum. Bir tanesini hatırlıyorum. Çok sıcak demiştim ya, oralarda bir yerdeydi. Evet, çok sıcak burada demiştim. Evet, bir tane daha buldum. <laughs> Ay, o mini de çok tatlı.
İki kaldı.
Yo, bir tane kaldı son. Mini Mouse, bayıldım. Renklerine bayıldım. Çok güzel. İyi ki almışım. Evet, son bir tane kaldı. Onu gerçekten hatırlamıyorum. Nereye koydum ben? Aa, hafıza kaybı. Oradakini buldun. Mutfak buzdolabında vardı. Fırını buldun. Bu mini buzdolabını buldun. Fırını. Aa, nerede var başka? Hepsini bulduk mu yoksa? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Kelebek kaldı galiba.
dokuz tane. Bir tanesi var. Nerede o?
Kelebek.
Gerçekten hatırlamıyorum. Ben biliyorum çünkü unutacağımı biliyordum. Nereye koydum ya?
Ben de bakayım. Buradakini de buldum. Buradakini buldum.
Sen bakma, ben bak.
Gerçekten hatırlamıyorum Elif. Kaybettik. Bulamadığın zaten benim de o da benim olacak. Ben de arayayım. Bulayım.
Nereye koydum gerçekten? Buraya da koymuştum. Tamam, burayı buldum. Arkadaşlar lütfen yardımcı olun. <laughs> Gerçekten kaybettik. Kelebekli mi yok? Aa, bulamadık ya. Buraya da koymuştuk. Tamam, buldum. Buraya koydun, aldın. Koymuştum.
Aa, gerçekten unuttuk arkadaşlar. Nereye, kamerayı nereye, nereye tutuyorum? Şaşkınlıktan. Ben biliyorum unutacağımı. Hep böyle oluyor zaten. Bir şeyi saklıyorum ve kendimde kaybediyorum. Gerçekten. Bulursam benim olacak. Tamam mı Elif? Benim canım sıkılınca oynayacağım.
E biliyorsundur o zaman.
Gerçekten unuttum. Çok ciddi söylüyorum, unuttum. İnanın unuttum ya.
Dın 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 dın.
<laughs> Yok, oralarda değil. Bir tane koydum biliyorum oraya. Şunun arkasına mı koydum yoksa şunun arkasına? Evet. <laughs> En güzeli de benim oldu. <laughs>
Hayır.
En güzeli benim. <laughs> Şaka şaka, tamam tamam, üzülme, gel. Hepsi senin anneciğim, gel. <laughs> Tabii ki hepsini sana aldım. Şakadan yapıyorum. Evet arkadaşlar, biz on tanesini bulduk. Yani Elif buldu, bir tanesini ben buldum. Bunu da ben arada oynarım. Pıt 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 pıt.
Pıt pıt pıt.
Çok güzel. Bence güzel. Slime'dan sonra bence daha zararsız. Değil mi Elif?
Şimdi ses yerine geçiyorum. Şimdi de bu kareyi bitirdik.
Oley. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Anne şimdi kapıyı gösterelim ben.
Onu da başka bir videoda göstereyim. Çünkü çok var. on tanesi de pıt pıt yapamayız şimdi. Çok uzun sürdü zaten. Evet arkadaşlara ne yapalım? Hoşça kal diyelim.
Bay bay diyelim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz böyle...
Yüz tane abone olun.
<laughs>